Bundan sonra bakalım ne olacak? Dünya belirsizliklerle dolu bir döneme girdi. Bakalım bundan sonra dünyada, bölgede ve ülkemizde neler yaşanacak? Amerikan seçimlerinin sonu, Ermenistan'ın geleceği, Ankara'nın ekonomik ve siyasi gündemi daha uzun süre tartışılmaya devam edecek. Gelinen noktada Karabağ sorunu bir şekilde çözülmüş gibi gözüküyor. Karabağ'ın kurtarılmasından öte, Nahçıvan'la Azerbaycan arasında bir de koridor açılıyor. Azerbaycan'la Ermenistan arasında arabuluculuk yapan ülke Rusya. Ermenistan'ın işgali altında olan ve geri çekilme sürecinde barış gücü olarak görev yapacak olan ülke de Rusya. Bölgede Rusya'nın ağırlığı ve önemi artmış gözüküyor. Şimdi bu durumda Fransa'nın ve Amerika'nın ne yapacağını görmemiz gerek. Ermenistan öyle kendinden ibaret bir ülke değil. Zaten Amerika ve Fransa garantör. Ermenistan'ın PKK ile bağlantısı da biliniyor. Ermenistan'daki kargaşadan sonra ne olacak onu bir görmemiz gerek. Seçim yenilenebilir, hükümet değişebilir. Ondan sonra ne olacak ondan emin değiliz. Onun için çok dikkatli olmak, rehavete kapılmamak gerek. Bu süreçte ülkemizde, bölgemizde ve dünyada çok garip gelişmeler yaşandı. Arkası da gelecek gibi. İnsanların zihinleri Amerikan seçimlerinin bölge ve Türkiye üzerindeki muhtemel etkileriyle meşgulken bir de Birleşik Arap Emirlikleri'nden sürpriz bir açıklama gelmişti. Birleşik Arap Emirlikleri artık alkol, intihar, evli olmayanların birlikte yaşamasını suç saymayacaktı. Zaten artık kumar, Bitcoin'le sanal alemde Deep Web üzerinden sıradan bir iş haline gelmişti. Porno da öyle. Artık cep telefonunuzdan uyuşturucu servisi yapılabilecekti. Neuralink'le beyninize verilen bir elektromanyetik komutla vücut kendisi mutluluk hormonu, ağrı kesici ve adrenalin hormonu salgıladığında buna biraz da afrodizyak kattığınızda sanal bir uyuşturucuyla kafa bulacaktınız. Hoş, bizim yerli ve milli bilişim uzmanları, gıda ve sağlık alanında yönetime danışmanlık yapan bilim adamlarının böyle konularla kaybedecek bir zamanı yok. İşte tam da böyle bir zamanda Berat Albayrak'ın istifası işin tuzu biberi oldu. İş gerçekten sağlık sorunuyla ilgili bir konuysa neden bu kadar acımasızca politik bir polemik konusu yapılır? İşin içinde başka işler varsa asıl gerçek ne? Şunu görelim, sağlıkta, özellikle Covid komplosuyla ilgili konularda ve korku pandemisine dönüşen sürecin ekonomi üzerinde oluşturduğu olumsuz baskı kabusa dönüştü. Bilim adamları kekikten söz etmeye korkuyor mu, utanıyor mu bilmiyorum. Köln suyuna, kolonya, fit ama kekik olmaz. Yerli ve milli kafaların ürettiği çözümler eski normal standartlara uymadığı için bakanlık nezdinde kabul görmüyor.
Ve insanlar ölmeye devam ediyor. Her grip vakası artık adeta Covid'le etiketlenmeye başlandı. Ekonomide, gıda konusunda, bilimde, teknolojide, aile ve eğitimde durum hiç iç açıcı değil. Yolsuzlukla mücadelede ve işin ehline verilmesinde sınıfta kaldık. Medya ve sivil toplum kuruluşları fonksiyonsuz hale geldiler. İstanbul depremi insanların korkulu rüyası haline geldi. Makyajlanmış sunumlar halk kesimlerinde inandırıcı bulunmuyor. Her geçen gün kaygı artıyor. Suali mukadderler cevabını bulamıyor. Muhalefet bu sürece yangına körükle gider gibi gidecektir. Onun için acil tedbirler alınması ve topluma gerçeklerin söylenip güven tazelenmesi gerek. Bu siyaset, bu bürokrasi, bu medya, bu akademya ile bunu başarmanız çok kolay olmayacak. Bu konularda eğer güven tazelenmez ise yarın insanlar daha önce doğru olduklarını düşündükleri konularda da kuşkuya kapılacaktır. Troller üzerinden, eklemlenmiş medyanın kiralık kalemleri üzerinden kitlelerin uzun süre halkla ilişkiler yöntemleri ve toplum mühendisliği taktikleriyle güdülenmesi mümkün değildir. Yeni normal döneme girerken eski dengeler ve eski alışkanlıklar, eski mantıkla evde yapılan hesapların çarşıya uyması pek mümkün değil. Buraya gelirken ki uygulamalar bundan sonraki yolculukta işe yaramayabilir. Hatta geri tepebilir. Şunu bilelim ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve eski hal artık muhal. Bu durumda ya yeni hal ya izmihlal. Yanlışın neresinden dönülürse kârdır. Dostacı söyler. Bu uyarılar dikkate alınmazsa bunun faturası çok ağır ve acı olur. Bakın, ekonomide söylenenle gerçek arasında ne kadar fark varsa diğer birçok konuda da durum çok farklı değil. Kol kırılıp yen içinde kalırsa kol ya kangren olur ya çolak kalır. Gerçek herkes için en iyi olandır. Bir şey gerçek değilse politika ve bilim kılıfına da sarılsa bir şey değişmez. Hani adil şahitler olacaktık? Gerçeğin her şart altında bir gün bir şekilde ortaya çıkmak gibi bir huyu var. Selam ve dua ile.